Merhaba bebeğim. Tahmin et sana ne getirdim? Elbette tahmin edemezsin. Sana balık aldım. Tabii ki de balık böyle poşette kalmayacak. Sen bunu tut. Ben de onun için aldığım fanusu hazırlayayım. Ama bu fanus böyle çok sade olacak. Onun içini daha önce denizden topladığımız kabuklar ve çakıllarla süsleyelim mi? Tamam. Önce çakılları atalım. Hatta bu sandığı da kullanabiliriz. Balığımız için yuva olur. İçine de bir tane de büyük bir taş koyalım ki içine su doldurduğumuzda sandık yukarı çıkmasın. Şimdi sıra deniz kabuklarında. Evet, harika oldu. Artık suyu doldurabiliriz. Balığın türüne uygun dinlenmiş tatlı su. Evet, artık balığımızı koyabiliriz. Ama balığı direkt suyun içine bırakmamalıyız. Sıcaklık farkına alışması için bu şekilde yeni koyacağımız suyun içinde bekletmeliyiz. Evet, sanırım balığımız yeni fanusuna gitmeye hazır. Yavaşça ambalajını alalım. Hadi ona bakmak ister misin?
Hadi onu yeni yerine yerleştirelim. Yatarken izleyebilmen için gece lambanın yanına koyacağım. Hadi gel bakalım ışık altında nasıl görünüyor. Sen şöyle yatağına geç. Ben de ışığı yakayım. Aa, ışık yanmıyor. Sanırım ampul değiştirmek gerek. Arkadaşlar, sizin de gece lambanız yanmadığında mutlaka büyüklerinizden yardım alın. Tıpkı bebeğim gibi. Ve ışık açılsın. Çok güzel görünüyor. <laughs> Sanırım bebeğimin de hoşuna gitti. Baksanıza gözlerini ondan alamıyor. Bu onu hem izlerken rahatlatacak, uykuya dalmasını da kolaylaştıracak. Hoşçakalın.